Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kariyere devam ediyoruz. Hemencik başladık abi. Evet, kısa keseceğim zaten. Oo, Adana Demirspor. Yeah. Hmm, antrenman yapalım lan hadi. Antrenman yapalım. Şut değil, duran top değil, pas. Evet, pas yapalım. Canım öyle istedi. Savunma. Şunu yap. Tamam mı? Dribbling değil de duran topta şunu yapacağım. Sıradaki çalışmayı yap dedik. Havadan pas mı atacağız? Aynen. Bu nasıl bir kamera açısı lan? Ha, şuradan şöyle mi? Anlatmadınız ki oğlum bana. Ne olacak? Ne olacak anlamadım ki ben. Oho, ben hiçbir şey anlamadım ki. Lan ben hiçbir şey anlamadım. Alo. Lan bu ne lan? Oğlum ben hiçbir bok anlamadım ki ya. Bir dakika. Lan anlamadım ki ya. Dur. Ha, havadan atacağım. Tamam tamam. Bana öyle denmedi ki. Ha tamam. Okey, pardon. Dur şuradan. Aa, nasıl tuttun? Helal olsun. Ali Karimi. Olmadı. Şuradan havalandırabilirsem. Şuradan şutu çakabilirsem Bilal kurtarır. Şuradan oynadım. Ah neyse, yanlış hamle yaptık, neyse. Bunda çok iyiyim ben. İzle babayı. Ne dedim? Aldım hoca ne? Aa, ne? Rakibe faul mü? Arkadaşlar o faul müydü? Allah'ınıza yoruma yazın hele. Oo, oo, golü de attı ya. Ben böyle gol atmalara çok sinir oluyorum. Hoca puan? Yes. Yes, vamos. Va Direkt gol. Ya. Hadi Cardoso. Cardoso. Durduramadık. Ha, Korole. Korol mu? Nasıl okunuyorsa artık. Helal. Yemin ederim ki helal lan. Allah'ım. Ne oluyoruz? Dokundum. Hocam. Oğlum hoca ne yaşıyor lan? Ne yaşıyor lan bu? Faul müydü o? Dur. Bismillah. <clears throat> Uy. Ay taştan kurtardı. Dur. Şöyle vuracağım. O niye vuruyor lan? Gerizekalı o niye vuruyor? Bak izle golü. İzle golü. Ay bu ne lan? Dur. Çok güzel bir orta eminim. Eminim. Taştan aldı. Hadi. İçeri çevir. Hadi abi devam. Tamam bak bu sefer gol. Gol abi izle. İzle golü. Hop. Yes. Ters köşe. Hadi bak. Şimdi Metin. Metin ortayı çevirdi. Ya ortayı çevirdi bak. Çok mantıklı konuşmuyor mu? Çevir lan onu. Onu çevir taştan. Hadi lan Metin. seksen iki penaltı, seksen dokuz şut gücü, seksen dört bitiricilik. Helal lan, tam oraya vurdu yemin ederim. Ayak içiyle şöyle bir falso versem. Şöyle bir gitse top gol olsa. Böyle yaparız. iki yüz kırk yedi artı aldık. Yani birazcık ilkini anlamadım. O yüzden kötü oldu. Hızlanmaya ver. Full hızlanmaya verdim zaten, boş ver. Ama maç günü. Evet, maça geçelim. Bum dedik, maça geldik ve arkadaşlar. Ee, Kayseri'deyiz ama birazcık kritik bir maç. Çünkü Adana Demirspor'la oynuyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü müyüz neyiz ligde? O yüzden Kayserispor şampiyon yapmak adına bu önemli bir maç. Güzel oynadı. Vallahi bak güzel tuttu. Gel. Gel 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 hemen kaldır. Hayır be. Hayır hayır hayır. Hayır olurum lan onu. Koşuyorum oğlum. Her yerdeyim bak, sprint hızımı da arttırdım. Hızımı da. Al, alırsın onu. Alırsın ya. Oy Bilal helal. Bilal Beyazıt. Bilal.
Dalga geçiyorum resmen, dur. Uy. Uy. Hayır. Hadi. Hadi gel. Ya ne, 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 nasıl geliyorsun ya? Şut geldi. Özbir. Özbir. Çıktı hoca, tamam, korner çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aa, oğlum kafayı nasıl vurdum lan ben? Icardi'nin Icardi'nin kafası gibi geçirdim ha kafayı. Koş lan lan, çık lan önümden Carlos Mane. Geliyor mu? Aha, çok güzel geçti. Ay yes, dışarıya. Dışarıya, yes yes, işte bu. Hemen. Gel. Arkanda. Oy çok güzel. Ya, soğukkanlılık da bizden zor, bizden sorulur. Metin içeri baktı. Hiçbir takım arkadaşı yok. Tamam, kendi, kendim süreceğim dedi. Topu durdurdu. Çıktı mı? Çıkmış ya. Üf. Orada bir dokunsaydı, bir dokundu zaten de gücü yetmedi. Çünkü orada yani topu yani kendiniz geri dönüp de topu durdurmak çok zor arkadaşlar, evet. Onu ben de çok iyi biliyorum. Hadi. Onu alman lazım. Hayır, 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 hayır. Hayır direkt. Yemin ederim ki direkt. Bak ben size ne dedim? Çok kritik bir maç demedim mi? Direkt çok güzel. Biz daha gelemedik. Adamlar üç defa geldi. Üçünde de etkili geldiler. Metin bu arada efsane geçti rakiplerini. Yusuf Erdoğan'ın sakatlığı var. Yusuf Erdoğan'ın sakatlığı var dediğim gibi. Hem de nasıl bir gol attım lan. Gol de gol. Nasıl bir gol. Hem çok önemli bir gol. Hem de çok güzel bir gol bak. Şut fake. Beklettim. Vurdum. Kaleci dokunamıyor. Orada da Svensson yok lan. Svensson nereden çıktı? He, Svensson vardı. Svensson iki bin yirmi üçte şeyde değil miydi, Adana'da? He, ikinci dönemde gitti. Aynen, evet. Doğru. Evet, dediğim gibi çok güzel bir gol attık. Hem de çok bize yarayacak. Görürsünüz. Demedi demeyin. Hemen kaldır. Kaldır. Yes, adamsın lan sen. Adamsın lan. Sen diyecektim de yani. Tamam abi, hadi hadi hadi. Alman lazım. Alman lazım. Alman lazım. Al al al. Alman lazım diyorum. Adamsın. Hop. Oynadım. Hem de çok enfes. Gel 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 gel. Pas gel. Arkandayım. Kanka gel. Kanka gelsene. Ya kim ya o? Civelek ne yapıyorsun ya? Civelek ya. Üf, Civelek kanka onu nasıl yaptın ya? Ya o zaman atsaydı bence çok etkili olmaz mıydı Bilal? Yani bence de olurdu. Uzaktan şutlarım zaten iyi. Bunu o da biliyor.
Ay. Neyse dur. Çık lan önümden. Vallahi bak omzu koyarım uçarsın ha. Hadi. Oho, işi var ha. Bu ne? Hadi. Yes. Al. Ya oraya mı dedim ben? Vallahi bak. Benim geleceği görme özelliğim var diyecektim lan. Niye tutuyorsun? Zaten top direkt oluyordu. Ben de üzerine çektim direkt oldu diye. Ya niye tutuyorsun? Dur. Aman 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 aman. Gördün mü müdahaleyi? Çok kritikti. Gel. Gel. Sonunda. Ya niye öyle oluyor ya hep? Topu hep ayağından açıyor bak. Bu maçta Metin hep öyle yaptı. Oğlum ne oluyor lan? Gel. Hop. Lap. Çok güzel bir pas hoca. Beni bırakmıyor ya bu. Gel. Dur sakin. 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 Sakin mi? Sakin. Sakin mi? Sakin olun diyor. Sakin ben. Abi çok güzel vurmadım mı? Ceza sahasının bir adım falan dışı çuf. Çok enfes vurmuşum ya. Bu nasıl bir gol ya? Nasıl bir gol ya bu? Adamsın lan. Hadi. Adamsın Metin. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel. Adamsın diyecektim de şey o altı numaraya. Kimse artık. O kimdi lan? Ali Karimi mi? Kim ya o? Herhalde Ali Karimi, ben de bilmiyorum. Onu alın. Onu alın. Yoksa ne yapıyor lan bu? Maçı satmış. Bu ne ya? Bu ne abi? Orada dokun. Allah'ına şuna baksana. Bak şuna bak. Şuna bir bak. Lan niye dokunmuyorsun burada? Bak bir Allah dokunmuş kendi kalesine atmış. Kendi kalesine de bu kadar da mal olma ya. Arapsın bir de ya. Arap liginden geldin bize. Dur. Hoca nasıl lan? Hadi hadi al al alman lazım ama alman lazım. Yes. Oynadım, enfes oynadım. Gel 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 gel. Helalsin. Hoca ama yeter daha yeter ya. Üf, dal. Ben mi diyeceğim? Yani Donald otomatik mi de alman lazım. Hemen aldık, adamsınız. Adamsınız. Of. Of. Ah, dört numarayı bir geçemedim ki. Ay dur.
Uy, ne yapıyoruz lan biz? Var ya kayan kayana. Bu ne oğlum? Hadi hemen hemen ne olur alın artık ya. Aha alamadık. Bu Allah belanı. Aldık. Çektik. Enfes. Bekle asist yapacağım lan. Al. Vur. Oha ya. Oha. Onu nasıl atamıyorum? Öbür köşeye atsam belki gol. Ya bana mı özel gol yiyorsunuz oğlum? Onu anlamadım ki ben mi? Kurun lan ayaklarını. Bitti lan bitti. Kazandık iki bir. üç gol attık. Birini kendi kalemize. Birini de. Ne oldunuz siz ya? Yes iki bir. Baba Pro man. Okey. Abi çok güzel oldu vallahi bak. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın her zamanki gibi. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Myç Oyunda kalın. Bye bye. Abone olun. Abi de like at kral.